Kafama Takılanlar. Cafer Karadaş. Tebbet suresine neden takılıyorlar? Hocam kafama takıldı. Bazı insanlar neden Tebbet suresiyle uğraşır? Efendim içinde beddua varmış, namazda okunur muymuş? Hele ateistler bu surede Hazreti Peygamber'in amcasına hareket edilmesi dolayısıyla namaz suresi olarak okunmasının çelişki oluşturduğu iddiasındalar. Ne dersiniz bunlara? Ne diyeyim vallahi? Allah akıl, fikir ve hidayet versin. İslam herkese açık. Yeter ki insan aklını kullansın, doğru düşünsün ve hidayeti istesin. Çünkü herkesin Allah'ın rahmetinden istifade hakkı ve imkanı vardır. Allah'ın cenneti de bütün insanları alacak genişliktedir. Yeter ki girmek istesinler. Hidayete yönelip kararlılık göstersinler. Allah hem hidayet verir hem de cennetine koyar. Hiç kimseye ayrıcalık yapmaz. Hocam, Tebbet suresi Hazreti Peygamber'in amcası demiştik. Dedik ya aziz kardeşim, Yüce Allah kimseye ayrıcalık yapmaz. Hazreti Hamza şehitlerin şahı. Geldi Müslüman oldu, geri mi çevrildi? Hazreti Abbas bir başka amcası geldi Müslüman oldu, yerini aldı. En büyük amcası Ebu Talip. Ne çok yardım etti ona. Müşriklerin bütün baskılarına rağmen korudu peygamberimizi. Ama her nedense Müslüman olarak ölmek istemedi. O rahmet elçisi çok çabaladı. Amcası Ebu Talip son nefesini Müslüman olarak versin diye, eğer tek bir hidayet yetkisi olsaydı onun elinde, herhalde onu amcası Ebu Talip için kullanırdı. Ama böyle bir yetkisi yoktu. Çünkü o bir kuldu. Yüce Allah'ın seçip gönderdiği bir peygamberdi. Tam da bu olay üstüne Yüce Allah hem onu teselli etmek hem de uyarmak için şu ayeti gönderdi. Sen her istediğini hidayete erdiremezsin. Allah'tır ancak hidayete erdirecek olan. Demek ki neymiş? Hidayet sadece Allah'ın yetkisindeymiş. İyi de biz Ebu Leheb demiştik. Bütün amcalarını saydık, onu geçtik. Geçmedik, tam da ona geldik. Bu çerçeveden baktığımızda Hazreti Peygamber'in öz amcası da olsa Ebu Leheb'in yeri neresi olur? İşi zor gerçekten. Ben de tam onu diyecektim. Ağzımdan aldım. Niye işi zor? Çünkü peygamberlik davasından sonra bırakın rahmet elçisinin yanında olmayı, tarafsız bile durmadı. Sürekli karşısında oldu ve düşmanca davrandı. Hatta onu adım adım takip edip sürekli aleyhinde kamuoyu oluşturdu.
O dışarıdan gelip de rahmet elçisiyle görüşmek isteyenlere o bir delidir, tedavisine uğraşıyoruz gibi akla ve mantığa sığmayacak iftiralarda bulundu. İnsanlar da inandı. Nasıl inanmasın ki? Öz amcası söylüyor. Karısı ondan hiç aşağı kalmadı. Ayağına batsın, eziyet olsun diye geçtiği yollara diken atacak kadar küçüldü. Diken ne yapar insan hocam? Ayağındaki ayakkabısıyla basar geçer. Ayakkabısızlık görmeyince, bir de Arabistan dikenlerini bilmeyince böyle konuşur insan. Ben de çocukken böyle diyordum. Basar geçer dikeni, ne olacak sanki? O zamanlar böyle ayakkabı yoktu sevgili kardeşim. Bir kat elbise bulan seviniyordu. Sahabeden biri gelip, ey Allah'ın elçisi, söylesen de insanlar iki kat elbise giyse daha edebe uygun olur demiş. Rahmet elçisinden onu kırmadan ama herkesin haliyle hallenen bir cevap gelmiş. Peki insanların iki elbisesi var mı ki söyleyin? Böyle söylersem insanları zora sokmaz mıyım? Sahabe de anlayışlı, gerçeği anlıyor. Hiç böyle düşünmemiştim deyip boynunu büküp ayrılıyor. Çok zor günler yaşamışlar, doğru. Bugünün insanı kendi imkanları ve şartlarıyla bakıyor ve çoğu zaman yanılıyor. Ama esas peygamberi zorlayan o değildi. Öz amcasının ihaneti ve öz yengesinin adeta kapı kapı dolaşıp iftiralarıyla ilahi görevi baltalamasıydı. Hani şair, ellerin attığı taş değmez bana, illa dostun gülü yaralar beni diyor ya. İşte tam da böyle bir durum. Ne desin sevgili peygamberimiz? Öz amcası ve öz yengesi. Onun bu zorluğunu en iyi bilen alemlerin Rabbi Yüce Allah, cezayı bizzat kendisi kesiyor ve dünyadayken bildiriyor. Alev'in babası olan o adamın iki eli kurusun. Kurudu zaten. Bitti. Bileti kesildi. Herkesin biletinin kesen yegane yaratıcı ve yegane hükümran tarafından. Ey peygamber, sana düşen onları bilgilendirmek, hesaplarını görmek bize ait buyruğu tam da bunu ifade etmektedir. Bunu nasıl anlıyoruz hocam? İnkarcılara hitap edildiği yerlerde surelerin veya ayetlerin başında genelde onlara de ki şeklinde ifade bulunur. Yani Hazreti Peygamber'in gidip söylemesi emredilir. Burada o ifadeyi görmüyoruz. Halbuki inkarcı bir kişiye hitap var burada. Demek ki Yüce Allah Hazreti Peygamber'i aradan çıkarıp sanki yüzüne karşı söylemiş Ebu Leheb'in. Çünkü sevgili Peygamberimiz söylese bugünkü ateistlerin düşündüğü gibi o günkü müşrikler bak öz amcasına neler diyor diyecekler.
İşte onlara bu fırsatı vermiyor Yüce Allah. Hesabını kesiyor ve deyim yerindeyse Ebu Leheb'in alnının çatına yapıştırıyor. Kimse de çıkıp bir laf edemiyor. Daha hayattayken bedelini ödetmiş ve cümle aleme göstermiş. Kendisi gibi azılı düşman olan karısı da oğlu da belalarını bulmuşlar. Bütün bunları tefsir kitaplarımızda ince detaylarıyla bulabilirsiniz. Tebbet suresini konuşacaktır. Bu anlattıklarım Tebbet suresi. Bütün bu olayların kısa ve öz anlatıldığı hayat deneyimi. Aslında böylesi sahneler hemen her dönemde yaşanmış ve yaşanmaktadır. Sadece figürler ve konumlar değişiyor. Hazreti Nuh ve oğlu, Hazreti İbrahim ve babası, Hazreti Lut ve eşi, Hazreti Yusuf ve kardeşleri bugün yaşanmıyor mu? Hem de en alasından. Boşa mı söylemiş şair? Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb'ler ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Evet, bugünün Ebu Leheb'leri o günküleri aratmıyor. O yüzdendir ki Yüce Allah hesap gününde bazılarının kardeşlerinden, anne ve babalarından, çocuklarından ve eşlerinden kaçacakları bilgisini veriyor. Niye veriyor? Bu dünyada adam gibi yaşayın da hesap günü böyle olmayın diye. Bazı müfessirler Tebbet suresinin Ebu Leheb ve eşine son bir ihtar olduğunu söylüyorlar. Eğer küfürlerinden ve düşmanlıklarından dönerlerse Allah'ın rahmeti bol, cenneti geniştir. Ölene kadar hiç kimseye bağışlama ve rahmet kapısı kapanmaz. O yüzden son nefes önemli. Anadolu insanı boşa dememiş. Akıbet hayrola, son nefes imanla ola. Niye? Çünkü dünyada mekan, ahirette iman. Hocam Tebbet suresi. Onu anlatıyoruz da sen ille de Tebbet'i özne yap diyorsun. Tebbet de diğerleri gibi bir sure sevgili kardeşim. Allah'ın sevgili peygamberine indirdiği ilahi mesaj. Ama bu sureden her nedense bazı aşırılar ve inanç karşıtları birbirine zıt iki anlam çıkartıyorlar. Ortası ve doğrusu yok mu bunun? Tabii ki var. Yüce Allah bu sureyi İslam karşısında Ebu Leheb ve karısı gibi olmayın, böyle olanlara karşı da dikkatli olun diye göndermiş. Ama bazı çevreler tefsirci Zemahşeri'nin ve Beyzavi'nin naklettiği uydurma bir hadisten yola çıkarak bir sürü olmadık manalar çıkartmışlar. İnanç karşıtları ise öz amcasından yola çıkarak rahmet elçisine çamur atabilir miyiz derdindeler.
Aha, burada söylüyor. Onlara bu sureden ekmek çıkmaz. Biraz önce anlattık. Biz bu sureyi her namazda okuruz ve alacağımız ibreti alırız. Peki namaz suresi olmasını nasıl açıklıyoruz? Kuran ilimlerinde namaz suresi diye bir isimlendirme yok. Bu halk tarafından söylenmiş bir deyim. Çünkü Kur'an'ın tamamı namazda okunur. Sure ve ayet ayrımı yapılmaz. Ancak halkımız genelde son on sureyi ezberleyip namazlarında onları okudukları için böyle bir isimlendirme yapmışlar. Ancak bu son on surede derin anlamlar ve ibretler var. Hazreti Peygamber'in İslam davasının tarihi tecrübesini yansıtıyor. Bu tecrübe için on kapı kırk pencere. Son on sureyle Peygamberimizin hayatı kitabımızı önerir. Tebbet suresini bir de bu gözle oradan okusunlar. İnşallah hocam.